Merhaba sevgili dostlar, günaydın. Haftanız güzel geçsin inşallah. Evet, sabah sabah bir tane böyle kısa bir video çekeyim istedim. Hatırlarsanız dün de canlı yayın yapmıştık. <clears throat> Canlı yayında takip ettiğimiz ayı boğa grafiğinin en son halini beraber tartışmıştık hatırlarsanız. Yine bu analizlerin hepsini burada Telegram grubumuz var, Para Havadis diye. Orada da paylaşıyoruz, şöyle gördüğünüz gibi alım satımları da burada paylaşıyoruz. Buradan Telegram grubumuzda takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi <clears throat> burada şöyle bir durum var. Hatırlarsanız yine bilmeyen arkadaşlar için özet çekeyim. Bu grafiğimiz bizim neydi? Daha önceki ayı takip ettiğimiz grafikti. Paralelliği var mı, simetriği var mı onlara bakmıştık hatırlarsanız. Burada da bir kırılım noktası çizmiştik ve bu kırılım noktasından büyük bir tepki almıştı. Bunları zaten bir önceki analizlerde var. Burada bizimle işleme giren arkadaşlar ciddi şekilde para kazandılar zaten. Şimdi bu formasyondan sonra belli destek seviyeleri vermiştik hatırlarsanız. 47.000'in üstü ve 48.000 arasında yine burada bir desteğe oturabileceğimizi söylemiştik. Şimdi burada bir düşen daha var. Düşen daha çizmiştik. Onu da göstereyim tekrar hatırlatmak amacıyla. Bu üstteki alan, yani şuradaki alanın, şuradaki çizdiğimiz mor düşenin bir nevi kopyası, daha genişi söyleyelim. Şimdi burada zaten fark ettiğimizde 48.000 alanıyla kesiştiğini görebiliyoruz burada. Şimdi dün canlı yayında dedim ki işte bu pump'tan sonra 47.000 ve 48.000 direnç ve destekleri önemli mevzular. Burayı da aynı şekilde böyle pump yaparak kırması lazım dedik. Şimdi günlük formasyona baktığımızda gördüğümüz gibi orada bir güç kaybına uğruyor. Şöyle kanalın içinde kaldı gördüğünüz gibi. Yine bu kanalın içinde seyretmeye devam ediyor burada. Şimdi burada dediğimiz gibi bu kanalın içinden yukarı yönlü çıkabilmesi lazım. Şimdi formasyon bunu şöyle söylüyor, bu formasyon bize diyor ki ben şurada yani şu düşende bu düşeni kırabilirsem, şöyle çekeyim. Bu düşeni kırabilirsem burada tekrar buradan bir pump yapabilirim diyor. O da tekrar bizi yukarı yönlü nerelere kadar getirir? 50 bin, 60 bin dolarlara kadar getirebilirim diyor. Yani şurada 60 bin dolarlara. Eski ATH'ımız bizim neymiş? 64 bin dolar civarında bir yermiş bakın burada. Burada beni 64 bin dolar civarına burada bu ATH, şöyle çizeyim hemen.
Şöyle ATH'a kadar burada bir seviyeye getirebilirim diyor burada. Eğer ben şu düşeni kırarsam diyor burada. Düşeni kıramasam da burada sıkıntı başlayabilir. Şunu şöyle bir kaydedeyim. Sonra çizdiğimi sileceğim. Yani formasyon şöyle gerçekleşebilir. Tekrar buradan şöyle şöyle bir mevzular gerçekleşebilir. Burada eğer burada ani bir pump gelip buradaki düşeni kıramazsa buradan tekrar aşağı yönlü en güçlü desteğimiz olan pump'ın başladığı nokta 47.728 alanına doğru bir geri çekilme yapılabilir. Orada yapılacak bir geri çekilmenin sonucunda neticesinde tekrar şöyle bizi bir mor kanalın içine sokabilir. Tabii bu kötü senaryo. Burada hani hafta sonu o bu veya işte pazartesi sağda solda bir haber gelirse diye erkenden haber vermek istedim. Ama burada bir kırılım gelirse, yani burada beklenmedik bir pump gelirse, burada beklenmedik bir pump gelirse hedefin direkt yine yukarı yönlü şurada fitil attığı gibi böyle çok ciddi bir şekilde yukarı yönlü fitil bekleyebiliriz burada. Burada dediğim gibi buranın düşeni de bu şekilde. Eski düşen de neredeydi? Eski düşen de şurada. Şunu bir sileyim. Eski düşen de hatırlarsanız şuradaydı. O yüzden burada verdiğimiz bu ana destekler diyelim bunları. Ara desteklerimiz nerede? Ana desteklerimiz öbür tabloda. Şöyle 4 saatlik formasyonu açalım. Bu tabloyu kafanıza kazıyın arkadaşlar. Bu tablo yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte güzel çalışıyor gibi geliyor bana. Yine burada ara desteklerimiz mevcut. Hatırlarsanız 50.000 kapılarını açan şurada yeşil desteklerimiz vardı. Daha önce burada yeşil destek ve dirençlerimizi çizmiştik. Dün gece hatta o 48.475'e bakın fitil atıp tekrar gücünü kaybetmiş ciddi bir şekilde. Bu formasyon bize ne diyor? Burada 50.000 yolunu kırması gidebilmesi için yine burada ara desteği kırması gerekiyor. Burada da bir kısa vadede al-sat yapanlar için bir ara destek ve direnç seviyelerimiz belli. Yine burada demin gösterdiğim 44.728'in pump alanı, ayı üstü alan dediğimiz alan da burada zaten mevcut. Yine burada bu grafikte de şöyle göstereyim yukarıya doğru. Burada da ara desteklerimiz mevcut. Gelelim Bitcoin dominansına. Bir bakalım Bitcoin dominansı bu süreçte ne olmuş? Evet. Hatırlarsanız bir pump'ın gelebilmesi için Bitcoin dominansının şu sarıyı kırması gerekiyor demiştik. Onu kırar kırmaz da pump geldi ama ilk dirençte kafayı çaktı buraya gördüğünüz gibi. Burada da yine takıldı böyle bu şekilde. Yine burada bu sefer de <clears throat> yine Bitcoin'in aynı bir pump yapabilmesi için burada 43 puanlık, 43 oranlık diyelim o alanı kırması lazım. Tekrar böyle aşağı yönlü bir hareket gelirse o zaman hareketin Bitcoin dominansı nereye gideceğine bakacağız. İşte Bitcoin yataya bağlarsa altcoin'lerde bir hareketlik gelebilir. Eğer Bitcoin'de düşüş gelirse Ciddi bir şekilde düşüş gelirse tekrar burada dominansın ne seviyeye gittiğini bakmak lazım. Şu an bir şey konuşmak için erken. Şu an kıramadığı bir direnç var. Biliyorsunuz kıramadığı dirençlerde Bitcoin'de böyle kıprama olmuyor. O yüzden biraz sabırlı olmamız lazım. Şöyle bir açayım bir de tekrar. Şöyle bir daha göstereyim. Bakın burada kıramadığı şuradaki direnç var. Şimdi aslında böyle baktığımızda şöyle çektiğimizde bu yeşil direnç yani 44.475'den daha sonra böyle bir düşüş geldiğini görüyoruz. Bakın gördünüz mü? Böyle bir düşüş geldiğini görüyoruz burada. Böyle aşağı yönlü bir düşüş. Peşinden Evergrande olayını patlattıklarını görüyoruz. Yani burada bir korku var şurada. Şu alanda. Burada bir korku endeksi var. Korku endeksini korkuyu buradan aşmak lazım. Bu korkuyu aşarsak tekrar yukarı yönlü bir hareket gelir. Yine bunun altında ara destek olarak güçlü desteğimiz 46.883 seviyelerini çizmiştik hatırlarsanız. Daha önce ne zaman çizmişiz bunu? Bakın ta 20 Ağustos'ta çizdiğimiz bir destek var. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 defa tutundu. Yine fitil atmış buraya bakın. Yine buraya kadar belki bir geri çekilme yapar mı yapmaz mı ona bakmamız lazım. Yani şu an kötü senaryoların olduğu blokları geçtik. Kırmızı, sarı ve yeşil bloklarımız vardı hatırlarsanız. O blokları da şu an geçtik. Burada tabii hafta sonu bakacağız. Talep olacak mı Bitcoin, olmayacak mı? Onları hep beraber takip edeceğiz. Bunlar yine dediğim gibi Telegram grubunda sürekli konuşuyoruz, paylaşımlar yapıyoruz. Telegram grubunda da hedefler veriyoruz. Bu hedefleri Telegram grubunu takip ederek kontrol bakabilirsiniz sevgili dostlar. Başka söylemediğim bir şey var mı? Total markete bakalım bir de. Total marketteki son durumumuz neydi? Hatırlarsanız eski ATH'ımızda total marketimiz 2,5 trilyon civarındaydı herhalde. Bir bakalım, evet. Yani 2,5 trilyon dolar civarındaydı eski ATH'ımız total markette de. Şu an baktığımızda da durum çok kötü sayılmıyor aslında. Lakin 3 aşağı 5 yukarı burada da total markette de aynı olayların olduğunu görüyoruz. 2 trilyonun psikolojik destek olduğunu söylemiştik hatırlarsanız. Burada defalarca 2 trilyonu test etmişti. Şöyle bakın kaç defa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa test etmiş, hatta şurası da var. Burada 2 trilyonu test ettikten sonra 2.117 trilyon civarında, yani şu civarda burada yine piyasanın düştüğünü görüyoruz. Burada da takip edebileceğimiz alan yine buradaki 2.117 trilyon, işte 3 aşağı 5 yukarı 116, 118 olabilir. O alanları takip etmenizde burada da böyle total markette fayda var. Tabii total marketin ne kadar yükselmesi demek, işte piyasaya o kadar para girmesi demek.
O yüzden burada da birden fazla formasyonu detaylı olarak takip edeceğiz. Yine total marketin bizi en çok tutabileceği alanlardan bir desteğimiz, şurada bir ara desteğimiz daha var. Şöyle baktığımızda yine burada 2.03 03 0 0.36 trilyon dolarlık yine böyle bir ara desteğimiz gözüküyor burada. 3 aşağı 5 yukarı şöyle bakabiliriz. Bu seviyeleri de tekrar geri çekilmeler gelir mi gelmez mi hep beraber bakacağız. 4 saatlik kapanışın kapanmasına 37 dakika 50 saniye var. Burada 37 dakika 50 saniye sonra biraz daha Bitcoin'in nereye gideceği bakalım, şu desteği direnci kırabilecek, direnci kırabilecek mi? Onu biraz daha mantıklı göreceğiz gibi geliyor bana. Burada şöyle gördüğümüz gibi yine nerede? Tam böyle buradaki direncin üstünde şu an. Burayı kırmaya çalışıyor. Bakın gri direncin üstünde. Orayı kırmaya çalışıyor. Bunun üzerine tutunduğu zaman nereye kadar gitmiş? Yine 48.000, 48.475 seviyelerine kadar burada zorlamış. Yine aynı şekilde zorlayacak mı, zorlamayacak mı? Burada hep beraber göreceğiz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.